Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle yine güzel bir defansif taktik paylaşacağım. Bu taktiği kime karşı, neye karşı, nerede kullanacağız hepsini anlatacağım. Hemen dizilişimize geçelim. Dizilişimiz 5-3-1-1. 5-3-1-1 defansif bir taktik oynayacağız. Taktik kısmına gelelim. Hemen videoyu fazla uzatmadan. Oyun planı kontratak, mücadele her zaman için hakeme göre belirliyorum. Bununla alakalı bir videom var. Açıklama kısmına bu videonun linkini atacağım. Çizgi taktiklerine geldiğimiz zaman da forvet sadece hücum, orta saha defansa yardım et, defans geride kal. Yalnız şöyle bir şey var. Mesela içerideki maçta orta sahanız rakipten kadronuzdaki orta saha rakip orta sahadan güçlü ise veya denk ise orta saha pozisyonu koru yapabilirsiniz. Bu deplasmanda da geçerli. Eğer ki orta sahanız rakipten düşükse defansa yardım et yapabilirsiniz. Hemen baskıya gelelim arkadaşlar. Baskımız 34. Stile geldiğimiz zaman stilimiz 32. Tempoya geldiğimiz zaman da tempo 64. Taktik bu şekilde arkadaşlar. Baskı geride karşı 34, stil 32, tempo ise 64. Alan markajı offside hayır. Benim taktiklerim çoğunda bu şekildedir. Sadece üçlü defansta offside açıyorum. Şimdi bu taktiği kime karşı kullanacağız arkadaşlar? Bu taktiği defansif oynayan bütün takımlara karşı içerideki maçlarda, deplasmandaki maçlarda rahatlıkla kullanabilirsiniz. Sadece taktiğe bakıp geçmeyin arkadaşlar. Bu detayları da iyi dinleyin. Ben taktiği paylaşıyorum. Ondan sonra taktik başarısız oldu deniyor. Benim dediğim şekilde yapılmıyor. Yani taktik başarısız olur tabii. Ben size söyleyeyim. İçerideki ve deplasmandaki maçlarda defansif oynayan tüm takımlara karşı oynayabilirsiniz. İçerideki maçlarda 4-3-3A ve 4-3-3B'ye karşı oynayabilirsiniz. Deplasmanda da oynayabilir misiniz? Oynayabilirsiniz. İş yapıyor. Çoğu zaman iş yaptı. Yani bazen kötü sonuçlar aldı. Bunu da söylemiş olayım. 4-4-2B'ye karşı oynamanızı tavsiye etmem. Diğer dizilişlere karşı rahatlıkla oynayabilirsiniz. 6-3-1'e karşı da bazen etkisiz sonuçlar alıyor. Yani taktik bu şekilde arkadaşlar. Uzmanlara gelelim. Uzmanlarla alakalı benim bir videom var. Onun da linkini atacağım. Beşli defansta uzmanları nasıl seçmeliyim? Ayrıyetten beşli defansta kaptanı, kupada kaptanı defans seçersem ne olur gibi videolarım var. Onları da seyrederseniz bilgilendirme amaçlı söylüyorum bunları.
Dizilişimiz dedik 5-3-1-1, taktik kısmına geldik. Bu şekilde yani anlatmadığım bir şey var mı? İçerideki maçlarda nasıl oynayacağımızı anlattık. Deplasmandaki maçlarda nasıl oynayacağımızı anlattık. Baskıyı söyledik. Bunları birebir bu şekilde yapın arkadaşlar. Kesinlikle değiştirmeyin. Yani benim dediğim şekilde yapın. Kesinlikle bu şeyleri değiştirmeyin. Faydasını göreceksiniz. Evdeki maçlarda söyledik. Deplasmandaki maçlarda söyledik. Unutmadım, yani söylemediğim bir şey var mı onu şimdi düşünüyorum da sonradan şey olmasın diye. 4-3-3A'ya ve 4-3-3B'ye karşı içerideki maçlarda oynayabileceğini söyledik. Zaten defansif olan taktiklerin tümüne karşı rahatlıkla oynayabilirsiniz. Bazen 6-3-1'e karşı etkisi olduğunu söyledik. 4-4-2B'ye karşı oynamanızı tavsiye etmediğimizi söyledik. Diğer dizilişlere karşı hepsi etkili. Taktik çok güzel arkadaşlar. Kadro değeri. Kadro değeri eşit kadrolarda kullanabilirsiniz. Rakipten 200 milyon, 300 milyon eksikseniz yine kullanabilirsiniz. İçeride deplasmanda. Yani genellikle eşit kadrodaki rakiplere karşı daha etkili. Yani 100 milyon, 200 milyon eksiksinizdir. Ben onu eşit sayıyorum. O kadar da bir fark yok. Deplasmanda da fazla uçağa kaçmadan kullanmanızı tavsiye ederim. Yani adamlar aranızda 500 milyon fark vardır. Bunu kullanabilir misiniz? Kullanın ama benim büyük takımlara karşı, güçlü takımlara karşı olan videomdaki taktik daha etkili olur. O daha etkili gibi. <coughs> Anlatmadım bir şey de yok. Taktik bu şekilde arkadaşlar. Bütün detayları size anlattım. Ha bu arada kanalıma alıp abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayalım. Benle kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın inşallah.